İnanılmaz bir şekilde Orta Doğu'da bizim gibi ülkelerde utanma duygusu çok net bir şekilde kenara bırakıldı. Hatta utanma durumuyla ilgili olarak onun yerine geçen şey utandırma kültürü oldu.
Evet, çok ilginç.
İnsanlar birbirlerini utandırıyorlar. Kendisinin utanması gereken bir yerde birdenbire karşı tarafı utanması gerektiğiyle ilgili sözler sarf ederek kendini korumaya çalışıyor.
Biz mesela çocukken yeni bir şey giymekten ben utanırdım, değil mi?
Bile utanırdık tabii. O ayakkabı yeni falan tabii.
Oo koçum.
Niye bundan utanacağız değil mi? Bence güzel de bir şey. Yani utanmanın kendisi olmasa bile utanma potansiyeline sahip olmak çok önemli bir şey ya.
Evet, bence de.
Çünkü utanma potansiyeline sahip olmak ya bu beni çok utandıracak bir şey değil bilişsel olarak. O şeyi yapmaktan kaçınabiliriz.
Orada mantık şeydi diye hatırlıyorum. Ben aldım bunu ama belki karşımdaki alamadıysa o kötü hissedebilir.
Alamıyor.
Bu iyi bir şey.
Çok iyi bir şey. Bütün utanma potansiyeli olan meselelerde bu bizi iyi bir insan yapacak olan bir şey ve öğrenilmesi gereken bir şey. O yüzden çocuklukta, bebeklikte aslında yavaş yavaş abartılı olmayan iyi bir anne baba eğitiminden, aile eğitiminden geçmek demek, utanmayı öğrenmek demek. Belli durumlarda utanılır. İşte bunun için önemli. En başta söyleyip bir kenara bırakalım dediğim şey Kant'ın. Gerçekten insan doğası gereği kötüdür ve biz kötü bir şey yapmaya çok meyilli canlılarız. Eğer utanma duygusu, suçluluk duygusu da çok paralel giden şeylerdir ama çok birbirinden farklıdır. Burada utanmanın kötü bir insan olmamızın önüne geçen en önemli temel emosyonlardan birisi olduğunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Ve utanılacak şeylerin ne var ya, bu da senin hakkın, niye utanacaksın ya, başkaları yapıyor sen de yapabilirsin şeklindeki bütün bu hikayeler, bu tür davranış biçimleri ya da işte rasyonalizasyon yolları utanmamızı önüne geçip yaptığımız şeyleri eğer bizim çıkarımızaysa hepsini legalize eden tırnak içinde yorumlar oluyor ve utanmayan aksine başkalarını utandıran insanlar haline dönüşüyoruz.